Hayır, hayır kalkmak yok. Doktoru duydun, dinlenmen gerekiyor.
Okan neden hala gelmedi? Yaman'a bir şey olmadı değil mi? Benden bir şey saklamıyorsunuz.
Hayır canım, bir şey bilmiyorum gerçekten.
Abim hayati tehlikeyi atlatmış ama e, ameliyat devam ediyor. İyi olacak. Merak etme.
Çok şükür. Olacak.
İnşallah.
İyi olacak.
Geçti umarım. S- Sen nasılsın? İyi misin?
İyiyim.
İyi, iyi. Senin zaten üzülmemen lazım, iyi olman lazım bundan sonra. Sana dikkat etmek lazım.
Neden öyle dedin?
Ee, sen fenalaşınca biz çok korktuk canım ondan. Hatta Feraye biraz dinlensin, biz çıkalım.
Okan. Yaman gerçekten iyi değil mi? Ha?
Evet. İyi. Aranızda ne geçerse geçsin. Ondan nefret edemiyorsun değil mi? Biliyor musun? O da senden nefret etmiyor. Biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Ameliyat bittiğinde, doktor da izin verirse tabii, söz veriyorum ilk sen göreceksin. Söz.
Okan. Teşekkür ederim.
Hadi biz çıkalım. Sen de dinlen. Hadi. Hadi Okan.
Feraye'ye hamile olduğunu duyduğunu söylemedim. O da can havliyle fark etmedi zaten, anlamışsındır.
Evet.
Okan, bu bebek olayı aramızda kalabilirse çok sevinirim.
Bebek Yaman abimin çünkü.
Hayır.
Hazal, Hazal, Hazal.
Saçmalama, saçmalama Okan.
Lütfen.
Ne yapacaksın peki? Söyleyecek misin Yaman'a?
Bilmiyorum. Bilmiyorum, ilk defa bu kızım bomboş. Düşünemiyorum ben. Düşünemiyorum, bilmiyorum. Aklıma hiçbir şey gelmiyor.
Eğer Yaman'a anlatmaya karar verirsen önce bana söylersen sevinirim. Feraye ile konuşmam gerek çünkü. Benim yüzümden öğrendin.
Aa, senin yüzünden öğrendim.
Ne?
Bir şey yok ya, öyle önemli bir şey değil.
Yaman onu terk ettikten sonra öğrendi Feraye hamile olduğunu. Cemile de öğrenince Feraye'ye bebeğe zarar vermek istedi. Ateş bebek benim dedi de ancak öyle kurtuldular yani Cemile'nin elinden. O sırada hatırlıyorsan Yaman da Aleyna ile evlenmişti.
Tamam Hazal, ben kimseye hiçbir şey söylemeyeceğim, tamam mı? En suçlu da benim abim, en kötü de benim abim, en çirkini de benim abim, tamam mı? İçini rahatladın mı? Oldu mu? Hazal, abimin durumu hiç iyi değil.
İyi demiştin.
Feraye ile bebeğin başına bir şey gelmesin böyle dedim.
Ne dedi doktor?
Hiç. Bekleyin. Ben daha fazla bu konuyu konuşmak istemiyorum, tamam mı? Bir an önce şu hastaneden, şu zıkkım yerden bir an önce çıkıp gitmek istiyorum ben.
Tamam.
Ee, siz de istiyorsanız kendine gelince gidin. Ben beklerim burada, sıkıntı yok.
Yok, Feraye Yaman'ı bırakıp gitmez. Birileri gelirse Feraye'nin acilde olduğunu söylemezsin yani. Cemile öğrenirse şüphelenir çünkü zaten zor kurtuldu o canavarın elinden. Bir de onunla uğraşmasın.
Sıkıntı yok.
Çok sağ ol. Ben bir Feraye'ye bakayım.
Abi. Çok özleyeceğim sana. Arada bir benle gelirim.
Gelme.
Neden? Niye fikrini değiştirdin ki? Niye istemiyorsun şimdi?
İstemiyorum oğlum. Kafamı dinleyeceğim biraz.
Sen bilirsin. Vallahi sen bilirsin. Ben ama sana bir şey söyleyeyim mi? Senin yüzünü de ben güldüreceğim, görürsün. Her şey çok farklı olacak. Bir git gel.